Babayım ben, baba. İşte böyle bir baba. Günler, aylar, yıllar oldu. Perişanlıktan bitkin, aç, susuz kaldım. Hep birilerine boyun eğmek zorunda kalsam da arsızlığa dalmadım. Ben hiçbir zaman iyi giysiler giymedim. Ama elimden geldiğince giydirdim. Bir ömür içerisinde çile dolu kimsesiz perişan bir babayım ben. Baba. Kader denilen zalimden çok çektim. Hayatta hep ezilip büzüldüm. Böylesi acımasız yazılmış kaderime sesim gıkım da çıkmadı. Öylesine hislendim. Parçalara bölündüm. Kağıt gibi de buruşturulup kat kat dürüldüm. Hiçbir zaman ana baba sevgisini tatmamış kimsesiz bir babayım ben. Baba. Bebekliğimden beridir hep benimle beraber oldu ızdırap ile çile. 54 yıldır yaşadıklarımı bir getirebilsem dramatik romancasına dile. Ah ah, dile gelse de sorsanız cebimde kalmış tek dostum buruşuk mendile. Hep gözyaşlarını saklayıp içine akıtan kimsesiz dertli bir babayım ben. Baba. Her gün öldüm öldüm dirildim. Lakin bir türlü dışarıya vuramadım. Bir gün olsun bilerek ya da bilmeyerek kalpler kırmadım. Bir dediklerini ikiletip çaresiz olsam da istenmişe karşı durmadım. Anlatılması, anlaşılması çok zor. Yetim, öksüz ve üstelik kimsesiz bir babayım ben. Baba.